Hoş geldiniz değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe büyük bir talihsizlikle karşı karşıya kaldı. Aslında ilk yarı işi bitirmeliydi diyen taraftarlar ve herkes şu anda yayındayım ve bütün her şeyi konuşabileceğiniz ve Fenerbahçe'nin nerede hata yaptığını anlatabileceğimiz bir durumda sizinle karşı karşıyayım. Evet, ne yaptık Fenerbahçe olarak? Fenerbahçe olarak oyun oynamaya gelmemiş bir takımla mücadele ettik. Evet, ne yazık ki oyun oynamaya gelmemiş bir takımla. Yani oyun oynamak mı istemiyorlar? Topu oyuna sokmak mı istemiyorlar? Oyunu soğutmak mı istemiyorlar? Yani bugün Samsunspor'u izlediğimizde ya ligden düşmeye oynayan, bu maçtan beraberlik alırsa kurtulacağını sanan bir takım sanırsınız. Yani burada Fenerbahçeli taraftarların tepkisi kesinlikle doğru. Çünkü artık çıldırtacak seviyede topu durdurma, hakemin kırmızı kart bile göstermesi lazımdı Samsunspor kalecisi Kaan'a. Fenerbahçe'de Szymański ve Osayi'yi neden ilk yarı oyuna sokmadı Mourinho? Evet, Szymański ve Osayi neden ilk yarı oyuna girmedi? Neden ikinci yarı bizi strese soktun Sayın Mourinho? Neden bizi strese soktun? İkinci yarı ne yapacağımızı şaşırdık. Çünkü ikinci yarı gördüğünüz gibi sayısız ataklar yaptık ve bunun sonucunda içine kapanan ve oyunu soğutan bir takım karşısında ne yapabilirdik gerçekten? Ve Szymański'nin oyuna girmesiyle birlikte oyunda bir dirilme meydana geldi. Oğuz Aydın da solda rahat toplar kesebildi. Oğuz Aydın daha çok fazla top kesebilse ve Nesyri de oyunda olsa gerçekten harika işler çıkardı. Bugün Zeko da strese girdi ve iyi iş çıkmadı. Zeko'nun kaçırdığı toplar, son dakikada kaçırdığımız gol olağanüstü seviyede gerçekten insanı çıldırtan cinsten. Evet, bugün Nesyri, Zeko inanılmaz goller kaçırdı. Kale dibinden kaçan goller. Ama bu Samsunspor'un oyuncularımızı strese sokması ve gerçekten burada yoğun bir stres yumağı oluşturmasından kaynaklandı. Ne yapacaktı? Evet, UEFA yorgunu diye bekletmiş olabilir. UEFA yorgunu diye burada, evet, burada bazı oyuncuları dinlendirmiş olabilir. Ama bilsin ki ilk yarı bu strese sokmayacaktı. Şampiyonluk mücadelesi veren bir takımda profesyonel oyuncular oynamalıdır. Ne olacaktı ilk yarı? Szymański rakibi yoracaktı. Szymański oyuna girecekti. İrfan Can girdi. İrfan Can girecekti ilk yarı. Evet, Szymański girecekti ve Osayi girecekti. 3 tane oyuncunun girmesiyle ne yapacağını şaşıracaktı Samsunspor. Ve Samsunspor Elinden geldiğince oyunu soğutmaya, topu oyunun dışında tutmaya, evet ve özellikle zamandan çalmaya çalıştı. Yani bunu gördük. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu futbolu çirkinleştiriyor. Sen playoff maçı mı oynuyorsun? Yok. Sen UEFA'ya mı kalacaksın ve herhangi bir talebin mi var? Büyük bir emelin mi var? Yok. Yani burada yapılan adım, Samsunspor'un yaptığı bu direnç ve topu soğutma çabası çok şaibeli geldi bana. Sıkıntı oluşturdu. Çünkü burada oyuncuların hepsi aynı şekilde davrandı. Yani rüyalarında mı gördüler topu devamlı bekletmeyi? Gerçekten bu haklı çağrımı buradan ifade etmek istiyorum. Mourinho hayatın hatasını yaptı. Ne yaptı? Elinde bir lig kaldı. Geliyorsun sen, evet geliyorsun sen. Ne yapıyorsun? Oyuncularını, evet oyuncularının şu anda gördüğünüz stresli halini gördük. Yani stresli halini gördük. Böyle stresli olmamak için hareketli oyuncularını, oyunu açan oyuncularını getirecektin. Maximin, evet şu anda sen Maximin'de şu anda aradık. Oğuz Aydın iyi ama sen Maximin'de gerçekten ilk yarı parlak işler yapar ve rakibi yoran isimlerden başında gelirdi. Şimdi Fred formunda değildi. Herkes bunu görsün. Fred bugün formunda değildi. Ne dripling atabildi. Sadece yüzdelik paslarında %80'lik başarı getirse de ölü bölgelerde bunu gerçekleştirdi. Daha çok Kosic ilk yarı birkaç, evet Kosic ilk yarı birkaç alanda rakibe özellikle belli alanlarda toplar kesse de şu anda ilk yarı hiç varlık gösteremeyen bir Fenerbahçe vardı. Bunu düşünmemiz lazım. Şampiyonluğu kovalayan ve evinde mutlaka galibiyette çıkan bir takım ilk yarılarda fırtına gibi esmeliydi. Yani bunu yapamadı Fenerbahçe. İkinci yarıya böyle bir maç bırakılır mı? Maçı soğutmaya çalışan ve maçı devamlı durdurmaya çalışan bir takıma ikinci yarı bırakılır mı? Gördüğünüz gibi ligde üst sıralarda yer alan Samsunspor'un buradaki direnci gerçekten inanılmaz. Sanki sanırsınız evet Fenerbahçe şampiyon olmasın gibi oynadılar. Yani buradaki oyunu ben böyle yorumladım. Benim algım böyle. Fred formunda değildi. Zeko da formunda değildi. Özellikle burada oyunu canlandıran isimlerin başında tabii ki en önemli isimlerin başında kim? Şu anda Szymański gene hareketlilik getirdi. Oğuz Aydın solda son anlarda ataklarıyla Samsunspor'a karşı önemli bir tabii ki alan açtı ve yaptığı ortalarla göz doldurdu. Ama bir şey var ki tabii ki şu anda orta sahadan içeri giren, dribling atan bir durum çok az gerçekleşti. Amrabat son hamleleri yapmaya çalışsa da yetersiz geldi. Evet, Amrabat'ın buradaki çabası da yetersiz geldi. Ama şu bir gerçek ki değerli izleyenler, şu anda top yüzdesi, her türlü istatistik, her şey Fener lehine olsa da tabii ki puan durumu her şeyi belirleyen, 3 puan her şeyi belirleyen bir cinsten.
Zeko, tekrar söylüyorum, Zeko kalenin içinde kaleciyle karşı karşıya kafa topuyla öyle bir olağanüstü bir kafa vuruşu yaptı ki sağda yine Taffarel gibi bir kurtarış gerçekleştirdi Kaan. Samsunspor kalecisi Kaan sanki Taffarel'di. Evet, gördüğünüz gibi topu tam kenardan çeldi. Bir taraftan da Nesyri ve Zeko çok sayıda kafa topunu kale içerisinde değerlendiremedi. Hem şans yerinde değildi. İlk yarı bu iş bitmeliydi. Daha çok oyunu açan ve özellikle Glasgow Rangers maçına evet başladığı 11'le de çıkabilirdi. Ne olursa olsun 11 bozmamalıydı Mourinho. Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Şampiyon olmak isteyen bir takım sanki 5 puan ileridesin, rakibi daha yavaş bir takımla karşı karşıya çıkıyorsun. Yani Glasgow Rangers'ta özellikle orada Glasgow Rangers'ta o kadar güçlü ataklar gerçekleştiren Glasgow Rangers'ı sahasına hapseden bir Fenerbahçe'nin 11'ini bırakıyorsun. Gene Fenerbahçe'yi yavaşlatan isimlerle çıkıyorsun. Bunlar gerçekten insanı üzen durumlar. Yani ne yapmamız gerekiyordu? Yani Fenerbahçe şu anda ilk yarı işi bitiremediği için ikinci yarı stres de bunun içine girdi. Bunu pozisyonlarda gördük. Evet, Tadic oyunu soğutan isimlerden. Zeko zaten yavaş. Burada tabii ki bunların hepsini değerlendirdiğimizde olağanüstü tabii ki insanı sinir eden bir durum ortaya çıkıyor. Yani Skriniar iyiydi. Mert Müldür iyi, ortalamanın biraz üstündeydi. Yani bunlar hepsi önemli. Ama şu bir gerçek ki İrfan Can, Szymański ve Osayi bu maçta girmeliydi. Ve tabii ki En-Nesyri de burada form düşüklüğünü görmekteyim. Ne olursa olsun En-Nesyri'nin form düşüklüğü birkaç haftadır devam ediyor. Yani bu da üzücü bir durum Fenerbahçe için. Şimdi lig fikstüründe tabii ki durum çok daha kritik vaziyete geldi. Yani arada 9 puan var. 9 puan bir maç eksiği var Fenerbahçe'nin. Yani bir maç eksiği dersek onu aldığı zaman 6 puan var. 6 puan olduğu zaman aradaki matematiği hesapladığımızda Galatasaray'ın 2 maça takılması ve Fenerbahçe'nin bütün maçlarını kazanması bekleniyor. Yani böyle bir beklenti içerisinde. Çünkü öbür türlü ne olacak? Gördüğünüz gibi şu anda Galatasaray bayram yapıyor. Galatasaray'da Okan bayram yapıyor gerçekten. Hepsi sevinç içerisinde. Samsunspor Başkanı'nın, özellikle Samsunspor Başkanı'na tepkiler yoğundu. Samsunsporlu oyunculara maç sırasında tepkiler yoğundu. Samsunspor Başkanı gelmeyeceğim demişti. Ama şu bir gerçek ki şu anda neden gelmediğini çok daha iyi anlıyorum. Yani bir maçta bu kadar yerde durulur mu? Bir maçta bu kadar, evet bu kadar durum olur mu? Gerçekten onu anlamamız lazım. Artık burada olan biten her şeyi görmekteyiz. Fenerbahçe'nin ilk yarı bu işi bitirmesi, zamanı hor kullanan ve bir taraftan Fenerbahçe'yi sinire boğarak konsantrasyonu bozmaya çalışan Samsunspor'un oyununu bozmalıydı. Daha hızlı bir takımla çıkabilirdin Mourinho. Daha ofansif bir takımla çıkabilirdin. Ama bunu yapmadın. Tadic, Ve özellikle burada çok hızlı bir oyuncu değil. Yani form düşüklüğü ortada ve Fred de formunda değil. Fred özellikle dribbling atamıyor. Amrabat daha çok dribbling atıyor. Yani adam geçiyor. Tabii ki burada fizik gücü de önemli. Burada Amrabat'ı çok fazla eleştiremeyiz. Ama bir şey var ki burada en büyük alkışı tabii ki çabalayan ve elinden geldiğini yapan yine Szymański ve Osayi'ye alabiliriz. Evet, Osayi ve Szymański topu devamlı hareketli bir şekilde ceza alanında kullanmaya çalıştı. Adam geçme özellikleri var ve özellikle yalancı koşularla alan açıyor Szymański. Yani ilk yarı bu 11 ile çıkmadı. İkinci yarı 11'ini ilk yarı kullanacaktı. 70. dakikaya kadar rakibi mahvedecekti. Böylelikle gerçekleşecekti. Tekrar söylüyorum, rahat 6-7 dakika kaleci Kaan'ın zaman götürmüşlüğü var. Ve burada Samsunspor'un özellikle taç atışlarında bile yavaş hareket etmesi var. Bu gerçekten hiç hoş değil. Bu farklı algılanıyor. Nereye çekersen çek, her açıdan farklı algılanıyor Samsunspor. Hiçbir maçta bu kadar bekledin mi? Taç atarken bu kadar durdun mu? Ya bir playoff maçında mısın? Şampiyonluk maçında mısın Samsunspor? Yani bu nedir? Ligden düşersin, son şeyde beraberliği kurtarman gerekir. Bunu anlarım ama Fenerbahçe maçında bu garip hareketleri neden yaptınız? Neden yere yattınız? Neden yerde fazla zaman geçirdiniz? Bunlar da tabii ki hoş değil. Hakem maçı yönetti ama bazı kararlarında özellikle Samsunspor'un çok zaman geçirme olaylarında, kartlarında çok gevşek davrandı. Burada tabii ki eleştiriyoruz. <coughs> Özellikle Zeko'nun düşürülmesi olayında penaltı vermedi. Tabii ki başka bir takım var, ona hemen penaltı çalınır ama Fenerbahçe'nin oyuncusu ceza alanı içerisinde düştüğünde böyle bir şey olmadı. Ben yine Fenerbahçe'yi kutluyorum. İlk yarı Mourinho'nun neye yaptığını anlamadık. Bunu inşallah basın toplantısında anlatır. Neden ikinci yarıdaki 11 ile ilk yarı çıkmadı? Bizi niye üzdü? Bizi neden kahretti? Bunu gerçekten anlatmamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi bu durumlar bizi, hepimizi ilgilendiren önemli konular. Yani buralarda her şeyi çok daha iyi anlamalıyız. Ve bunu anladığımız zaman gerçekten çok daha iyi olacağız. Fenerbahçe gerçekten Mourinho'nun ilk yarı koyduğu 11 ile ikinci yarı büyük bir strese girerek ideal 11 ile ikinci yarı iyi iş çıkarsa da gole ulaşamadı. Stres etkendi diyorum. Rakip ne olursa olsun yenilebilirdi. Samsunspor o kadar pozisyon verdi ki Fenerbahçe bunları gole çeviremedi. İnanılmaz derecede gerçekten Fenerbahçe taraftarı öfkeli. Fenerbahçe taraftarı bu yönde oldukça üzgün. Bu konuda sizlerin düşünceleri de önemli. Yani Fred'in formsuzluğu tabii ki burada etkenlerden birisi. Amrabat gene iyiydi. İlk yarı biraz daha tutuk ama ikinci yarı iyiydi. Ama bir şey var ki Fenerbahçe işi zora soktu. Ama 6 puan kapanmayacak bir puan değil. Beşiktaş'a yenildiği takdirde, Trabzon'un yenildiği takdirde Galatasaray, Fenerbahçe yine şampiyonluk potasında. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yine görüşeceğiz. Geçmiş olsun Sarı Kanaryalı taraftarlar. Ama bilirsiniz ki Mourinho ilk yarı ikinci yarıdaki 11 ile çıkarak 75 dakika bu 11 ile oynasaydı bugün sonuç farklı olabilirdi. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.